Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Atatürk Çocukları Parkı'na gidiyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü oraya ilk defa gidiyoruz. Türkiye'nin ilk ve en büyük parkı galiba. Yani kocaman kaydırakları falan var. Öyle ben hazırım. Şimdi birazdan da çıkacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz geldik. Bu arkamda gördüğünüz yerde yöresel ürünler satılıyor. Mesela Beypazarı'nın havuç suyu falan meşhur ya, o satılıyor ve arkadaşlar bize ikram olarak limonata verdiler. Çok güzel ve buz gibi. Şu anda da öyle geziyoruz. Böyle koskocaman bir alan arkadaşlar. Öyle o şekilde. Burada böyle bir sürü dükkan, mekan falan var. Evet arkadaşlar, şu anda Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğraf sergisi var bu şekilde. Duvarlarında Mustafa Kemal Atatürk'ün böyle fotoğrafları falan sergili. Böyle bir mekan geziyoruz şu anda. Arkadaşlar burada böyle değirmen var ama su o kadar az ki su akmıyor buradan ama bakın böyle çok güzel gözüküyor yani. Arkadaşlar burada inanılmaz güzel bir yeşillik alanı var. Baksanıza. Ağaçların hepsi mesela şu an burası full aynı hizada ve arkasından böyle çıkıyor. Çok güzel dikmişler gerçekten. Bakın böyle bayağı büyük bir alan. Şöyle. Biz de şuradan yürüdük geldik arkadaşlar. O şekilde. Evet arkadaşlar, bakın bir tane deve kuşu şöyle şurada var ve bir tane deve kuşu da burada var. Çok tatlılar. Böyle. Evet arkadaşlar, inanılmaz güneş var gerçekten. Deve kuşları böyle bu alanda, az önce de zaten göstermiştim size. Şimdi bir tane tepe var. Herkes oraya çıkıyor ama biz galiba çıkmayacağız. Hayvan bahçesini gezmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ama deve kuşları için mutlu oldum çünkü hep geniş bir alan bırakılmış gerçekten. Ha, buranın devamı buradan değil, şuradan. Şimdi burada ne var bilmiyorum arkadaşlar. Bir çıkalım bakalım. Bakın böyle bir yer. Çok da insanları çekmek istemiyorum ama.
Bakın hayvanat bahçesinin yukarısı. Şimdi size de çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Daha şurada hayvanlar var. Onu da buradan şöyle aşağıdan inip göreceğiz büyük ihtimalle. Böyle koskocaman. Bakın buradaki değirmen dönüyor. Evet arkadaşlar, buradan gidiyormuşuz. Bakın buranın aşağısı da var. Ama çok güzeller arkadaşlar. Böyle sular akıyor şırıl şırıl. Şimdi ben de fotoğraf çekineceğim. Arkadaşlar gerçekten burası çok güzel çünkü hayvanlara bayağı büyük alan vermişler. Bakın. Şurada bir dakika netlesin. Bir sürü ördek var. Buradan şuraya kadar öyle bir alan. Evet arkadaşlar, burada da eşekler var. Eşekler diyorum çünkü bir tanesi de buradaydı. Az önce şöyle şuradan gelirken görmüştüm ama şu an göremiyorum. Baksanıza çok tatlı. Evet arkadaşlar, lamalar. Şurada. Ay ne güzel, hayvanların alanı geniş işte. Bir tanesi şu an şuraya gitti de.
Evet arkadaşlar, burada da papağanlar var. Gerçekten çok tatlılar. Şunların renklerine bakın. Bir de heykel gibi duruyorlar ya. Arkadaşlar sanırım hayatımda ilk defa kanguru görüyorum ve çok tatlı.
Arkadaşlar burada da kangurular ve şunlara bakın. Hepsi tek ayak üzerinde duruyorlar. Arkadaşlar burada da maymunlar var. Şuna bakın ya. Birisi diğerine yatmış resmen ve eline bakın. Bayağı bir garip gerçekten. Aynı insan eli gibi yani. Şu alttaki de havuç yiyor. Allah'ım çok tatlılar ya. Arkadaşlar bu tavşanların büyüklüğü şaka mı? İnanılmaz büyükler. Ama şunlara bakın ya. Çok tatlılar. Pofidik pofidik. Evet arkadaşlar, size daha çekemediğim birçok hayvan var yani. Arkadaşlar şu anda parka geldik. Şöyle. Görünüm bilmiyorum. Birazdan da büyük bir parka gideceğiz. Macera Parkı diye geçiyor. Çok heyecanlıyım orası için. Oynayacağım biraz parkta o şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda sallanıyoruz böyle iki kişilik salıncak var. Annem bizi sallıyor. Evet arkadaşlar, şimdi upuzun kaydıraklar var. Oraya gidiyoruz ve biraz marshmallow yiyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir park var ve biz orayı bulmaya çalışırken böyle bir kafeye denk geldik. Burada da bir şeyler yiyeceğiz ama şimdi ilk başta parkı bulmak istiyoruz. Böyle inanılmaz güzel ama. Evet arkadaşlar, hedefimize ulaşmamıza çok az kaldı. Hatta ben görüyorum. O kadar mutluyum ki çünkü 10-15 dakikadır falan yürüyoruz. Yaklaşık bir 50 metre falan yolumuz kalmıştır.
Hay o şekilde yani. Ama bayağı yoruldum. Evet arkadaşlar geldim. Burasıydı. Şu kaydıraklar inanılmaz güzeller ve oradan kayacağım. Çok mutluyum. Ay, ama inanılmaz uzak ya. Ve bir kısmı yer altında kaydırağın. Yarısı falan. Ay yoruldum ya gerçekten. Şimdi çıkıyorum, kayarken de çekeceğim. Arkadaşlar tepedeyim resmen. Ve ben en büyüklerinden birisinden kayacağım. Çok güzel. Arkadaşlar gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar iki tane uzun kaydırak. Benim kaydım şuradaydı ve buradaki sıra şaka mı yani? Ben bir de burayı deneyeceğim. Burada olan bir abiye sordum uzunlukları aynı mı farklı mı diye ama hiç bilmiyorum dedi ama bir de buradan kayayım çünkü herkes burada arkadaşlar gerçekten. Şuna bakın ama şuradaki sıraya bakın. Gerçi burası da artmış birazcık ama görebiliyor musunuz? Hayır göremiyorsunuz. Burası bakın. Ben hiç görmemiştim arkadaşlar bu kaydırağı ama gerçekten bu diğerine göre daha uzun gibi duruyor ve olduğumuz yüksekliği şöyle gösterebilirim. Çok yüksek gibi durmasa da bayağı bir yüksek ve kaydırak çok güzel duruyor. Arkadaşlar. Çok güzel. Dimdik burası.
Yaren, bak Yaren de çok hızlı geldi.
Kanka bende bir sıkıntı. Arkadaşlar burada sulu oyunlar var. İnanılmaz güzel. Şunlara bakın. Ben de biraz ıslandım. Koluma falan geldi yani. Ya ben bakın normalde buraya yedek kıyafet getirecektim ama unuttum. Şimdi inanılmaz güzel bir park. Yine burada zibilyon tane kaydırak var gerçekten. Şimdi oralardan kayacağım. Arkadaşlar bayağı yüksek, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar burada parkın dışarısı da böyle çok güzel bir park gerçekten. Ben şu aradan görünen yeşilden kaydım. Bir de ablamla beraber şundan kaydık. Bayağı güzel. Ama arkadaşlar şu kıvrımda bir anda önünüz kapalı olduğu için ayaklarınızı vuruyorsunuz ve belim çok acıdı. Şimdi buradan ayrılıp şuraya gideceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda da sallanıyorum. Az önce de zıp zıp da zıpladım. Çok zevkli. O kadar güzel ki rahatladım. Yatasım geldi.
Günler hepinize merhaba arkadaşlar. Ben dün kapanışı çekmeyi unuttum. Çünkü dün aslında unutmadım da halim hiç yoktu. Ben arkadaşlar dün çünkü orada yani daha sizin görmediğiniz o kadar çok şey vardı ki. Yok işte çevre yani meyve bahçeleridir, bir sürü kafe, sonra <clears throat> daha bir sürü görmediğiniz hayvan, oyun alanları yani. Bütün enerjimi gerçekten tükettim arkadaşlar. Bu yüzden eve geri gelmez de zaten direkt uyudum. Ama şunu söylemek isterim ki gerçekten yani çok güzel bir yer. Kesinlikle gitmenizi tavsiye ediyorum. 7'den 70'e. Sahalar var, kafeler var. O alan içerisinde sizi istediğiniz yerden istediğiniz yere götüren otobüsler var. Alan çok büyük çünkü. Yani bence böyle düşünmeleri de çok mantıklı arkadaşlar. Hatta sizi oranın otoparkına kadar bile götüren otobüsler var yani. Gerçekten her yer çok güzel. Ben çok beğendim. O kafeler de bayağı uygun fiyatlıydı gerçekten. O şekilde eğer videomu beğendiyseniz kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.